Daha önceki dönemlerde olduğu gibi bundan sonraki dönemlerde de birlikte özverili bir şekilde ve daha verimli bir şekilde çalışacağımız kanaatine vardık. Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz gibi 6 Şubat depreminden sonra Battalgazi Belediye'miz hem şehrin yeniden yapılanması imar anlamında hem de vatandaşlarımızın eksiklikleri anlamında ciddi bir çalışma sergiledi. Bizler Cumhur İttifakı'nın paydaşı olarak ilk günden beri Sayın Başkanımızla birlikte koordineli bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bizler bugüne kadar olan taleplerimiz noktasında eksiksiz olarak tüm taleplerimizi kayıtsız kalmayan Sayın Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bildiğiniz gibi Cumhur İttifakı olarak girdiğimiz seçimlerde de biz bu seçimin sonucunda bir başarı elde ederek Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak halkımızın gönlündeki makamına yeniden oturdu. Bu çalışma sürecinde Sayın Başkanımızın özellikle koordineli bir şekilde Cumhur İttifakı olarak bizlerle birlikte sahada bulunması, bizlerle birlikte vatandaşlarımızın eksiklikleri noktasında, ihtiyaçların giderilmesi noktasında bizlere yardımı sergilemesinden dolayı da ben ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma kabullerinden dolayı tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Cumhur İttifakımızın Malatya Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, İlçe Başkanımız ve Yönetim Kurulu'nu Battalgazi Belediye'mizde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle ifade etmek istiyorum. Başkanlarımın da ifade etmiş olduğu gibi 14 Mayıs ve 28 Mayıs olmak üzere ikili bir seçim yaşamış olduk. 14 Mayıs'ta meclis çoğunluğunu kazanarak mecliste Cumhur İttifakı'nın sözünün geçerliliğini sağlamış olduk. 6 Şubat'ta kıyametin provası olan bir depremi yaşadık. Bu depremde Malatya'mızın üçte biri yerle yeksan oldu. Ve şu an geldiğimiz noktada hala 36 bin tane binamızın yıkılması gerektiği, bu tespitler yapılmış oldu. Bunların yıkılması lazım. Yerine yeni konutların özellikle yerinde dönüşüm noktasında geçtiğimiz pazar günü Çevre Şehircilik Bakanı ile yapmış olduğumuz görüşme neticesinde şehirlerin unutulmaması için, kendi özelliğini, geçmişini kaybetmemesi için yerinde dönüşümün şart olduğu bunlar dile getirildi, bunlar kararlaştırıldı. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren, yani ayın 15'inden sonra Malatya'mızda depremin olduğu bölgelerde, Battalgazi'de bunun içerisinde bir tanesi, buralarda ofisler kurulacak. Bu ofisler insanlara mihmandarlık yapacak. Özellikle yerinde dönüşümün hızlandırılması için vatandaşın önü açılmış olacak. Yerinde dönüşümü sağlamak isteyen vatandaşlarımıza işlerini hızlandırma noktasında 500 bin hibe, 500 ile 800 bin arasında tabii evin büyüklüğü bölgeye, yere göre bir kredi verilecek. Burada amaç vatandaş hızlı bir şekilde yani vatandaş devlet el ele hep beraberce hızlı dönüşümü gerçekleştirelim diye. Kredi olarak verilecek olan miktar ilk 2 yıl ödemesiz, sonraki 10 yılda da faizsiz bir şekilde vatandaştan tahsil edilmiş olacak. 2020 depreminden sonra özellikle biz Battalgazi Belediyesi olarak kentsel dönüşümü başlatmıştık. Şu an kentsel sonucun meyvelerini inşallah bu ay içerisinde almış olacağız. Yani yapmış olduğumuz 700 konuta vatandaşlarımızı depremzedeler de dahil olmak üzere, hak sahiplere artı depremzedeler dahil olmak üzere İnşallah onların anahtarlarını vatandaşlarımıza vermiş olacağız. Ve bundan sonraki süreçte de kentsel dönüşümün hızlı bir şekilde devam edebilmesi için biz elimizden gelen çabayı, gayreti sarf edeceğiz. Yaparsa Cumhur İttifakı yapar diyoruz. Çünkü Cumhur İttifakı'nın birinci önceliği millet ve memleket, koltuklar değil.